Size küçük ama hüzünlü bir hikaye anlatacağım. Bugünkü siyasetimizin ne anlama geldiğini bilmeniz için küçük ama hüzünlü bir hikaye anlatacağım. Bu memleketin yetiştirdiği büyük vatan evladı, devlet adamı Adnan Bey idam sehpasına giderken söylediği bir söz vardır. Kimseye kırgın değilim, kimseye düşmanlığım yok. Bu nedir biliyor musunuz? Millet uğruna ölüme giderken bile milletin arasına nifak sokulmasına engel olmak istiyor. Ülkede engel olmak istiyor. Bu ne bir asalettir, bu ne bir haysiyettir, bu nasıl bir şerefli davranıştır? Bugün bakın, bugün bakın, laik muhafazakar çatışması yaratan AKP-CHP çatışmasına bakın. Ortada bir şey yokken milletin arasında husumet yaratıyorlar. Onun için bu husumetleri işte Aydın Meydanı kaldıracak. Aydın Ovası kaldıracak. Biz milleti kardeşçe, bir arada, birliktelik içinde ama bu ülkenin bütünlüğünü koruyarak, ama bu ülkede ülkeye silah çekenin silahla gideceğini söyleyerek hiçbir hatayı milletimizin sıkıntısı haline getirmeden yeni bir Türkiye'yi, demokrat Türkiye'yi hep beraber inşa edeceğiz. Bunun içerisinde adalet olacak. Bunun içerisinde iş olacak. Bunun içerisinde aş olacak. Ekmek olacak. Hukuk olacak. Gurur olacak. Türkiye vakur ve dik başıyla dünyanın sayılı ülkelerinden, sayılı devletlerinden birisi olacak. Onun için Aydın'da sizin evlatlarınız, sizin adaylarınızı size emanet etmenin gururunu yaşıyorum. Yüce Allah bu sıcakta, bu zor yaz gününde işini, gücünü bırakarak buraya gelen, bize güç veren siz değerli hemşerilerimizden Allah razı olsun.
Yeni bir kırat iktidarına, yeni bir Demokrat Parti iktidarına doğru yelken açtık. Gidiyoruz. Yolumuz mübarektir. Allah yolumuzu açık etsin. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Silahım coşarım adım Mehmet. Aşılmayan engelleri aşarım adım Mehmet. Aşılmayan engelleri aşarım adım Mehmet. Namın destandır her yerde, türkülerde, dillerde. Ölsem bile gönüllerde yaşarım adım Mehmet. Ölsem bile gönüllerde yaşarım adım Mehmet. Adım Mehmet, şanım Mehmet, bayrağımda kanım Mehmet, Mehmet. Anadolu kucağında, her köşe her bucağında, peygamberin ocağında pişerim adım Mehmet. Anadolu kucağında, her köşe her bucağında, peygamberin ocağında pişerim adım Mehmet. Aşık olmuşum hilale, ilelebettir bu hale, İstiklalle istikbale, koşarım adım Mehmet. İstiklalle istikbale, koşarım adım Mehmet. Ölüm ölümsüzlük cana, şehadet kutsal mana, ruhum sığmıyor cihana, taşarım adım Mehmet. Ruhum sığmıyor cihana, taşarım adım Mehmet. Adım Mehmet, şanım Mehmet, sancağımda kanım Mehmet, Mehmet. Anadolu kucağında, her köşe her bucağında, peygamberin ocağında pişerim adım Mehmet. Anadolu kucağında, her köşe her bucağında, peygamberin ocağında pişerim adım Mehmet. Anadolu kucağında, her köşe her bucağında.